Herkese selamlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Netflix'teki en iyi mini dizilerden bazıları hakkında konuşacağız. Ama herhangi bir mini dizi değil. Sadece bir sezon olan ama yine de o kadar iyi olanlardan bahsediyoruz ki keşke daha fazla bölüm olsa da izlesek diyorsunuz. Gerçek suç dramalarından dönem eserlerine ve bilim kurgu komedilerine kadar bu listede her şeyden biraz var. O halde patlamış mısırınızı alın, rahatınıza bakın ve başlayalım.
Is my mom here?
It's just us. You and us.
Listemize When They See Us ile başlıyoruz. Bu yürek burkan gerçek hikaye 1989 yılında Central Park'ta koşu yapan 5 siyah ve kahverengi gencin işlemedikleri bir tecavüz suçundan haksız yere mahkum edildiği davaya dayanıyor. Dizi gençlerin tutuklanmalarına kadar geçen olayları, duruşmayı ve sonrasını ele alıyor. Performanslar güçlü, senaryo parlak ve yönetmenlik mükemmel. Bu mini dizinin IMDb puanının 10 üzerinden 8.9 olması hiç de şaşırtıcı değil. Sırada 1960'larda geçen ve Beth Harmon adında yetim bir genç kızın satrançta olağanüstü bir yeteneği olduğunu keşfetmesini konu alan The Queen's Gambit var. Rekabetçi satranç dünyasında yükselirken bir yandan da bağımlılık ve kişisel şeytanlarla mücadele eder. Bu mini dizi görsel olarak çarpıcı, harika bir müziğe ve Beth rolündeki Anya Taylor-Joy'un inanılmaz performansına sahip. IMDb puanı 8.6 olan The Queen's Gambit kesinlikle izlemeye değer. Bir başka gerçek suç draması olan Unbelievable, tecavüze uğrayan genç bir kadının gerçek yaşam öyküsüne ve ardından yürütülen soruşturmaya dayanıyor. Dizi, travmanın hayatta kalanlar üzerindeki etkisini ve adalet arayışında karşılaştıkları zorlukları inceliyor. Toni Collette ve Merritt Wever'ın performansları harika ve senaryo sürükleyici. IMDb puanı 8.4 olan Unbelievable mutlaka izlenmeli.
Christ is the power.
Godless, 1880'lerde geçen ve çoğunlukla kadınların yaşadığı küçük bir maden kasabasına sığınan azılı bir kanun kaçağının hikayesini anlatan bir western mini dizisi. Jeff Daniels, Michelle Dockery ve Jack O'Connell'ın da aralarında bulunduğu harika bir oyuncu kadrosuna sahip olan dizinin senaryosu da mükemmel. Nefes kesici manzaralar ve detaylara gösterilen büyük özenle sinematografi de öne çıkan bir özellik. IMDb puanı 8.3 olan Godless kesinlikle izlemeye değer. Unorthodox, Brooklyn'deki görücü usulü evliliğinden kaçarak Berlin'de yeni bir hayata başlayan Esther adlı genç bir Hasidik Yahudi kadının hikayesini anlatan 4 bölümlük bir mini dizi. Kimlik, gelenek ve özgürlük temalarını işleyen dizide Shira Haas ve Amit Rahav'ın performansları muhteşem. IMDb puanı 8.0 olan Unorthodox izlemeye değer, düşündürücü ve dokunaklı bir dizi. Flint Town. Flint, Michigan'daki polis teşkilatının yoksulluk, suç ve su kriziyle başa çıkarken karşılaştığı zorlukları inceleyen bir belgesel dizisidir. Dizi, zor durumdaki bir şehirde kolluk kuvvetlerinin gerçeklerini anlayışlı ve çoğu zaman üzücü bir bakış sunuyor. Dizi iyi yapılmış ve ilgi çekici ve 8.1 IMDb puanı ile kesinlikle izlemeye değer.
El Inocente, bir bar kavgasında yanlışlıkla birini öldürdüğü için hapis yattıktan sonra karısı ve çocuğuyla hayatını yeniden kurmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatan İspanyolca bir mini dizidir. Ancak yeni bir suça ulaştığında geçmişi peşini bırakmıyor. Dizi iyi yazılmış ve oyuncuların performansları harika. Sürükleyici bir hikayeye sahip bu dizinin puanı 7.7. Netflix'teki İngilizce olmayan programların kalitesinin harika bir örneği. Alias Grace, 1843 yılında Kanada'da cinayetten hüküm giyen genç bir İrlandalı göçmen olan Grace Marks'ın gerçek hikayesine dayanan 6 bölümlük bir mini dizidir. Dizi, detaylara ve dönem doğruluğuna büyük özen gösterilerek güzel bir şekilde çekilmiştir. Sarah Gadon ve Anna Paquin'in performansları olağanüstü ve senaryo mükemmel. IMDb puanı 7.7 olan Alias Grace, 19. yüzyıl Kanada'sında sınıf, cinsiyet ve adaletin kesiştiği noktalara büyüleyici ve düşündürücü bir bakış sunuyor. Maniac, tüm sorunlarını tedavi etmeye vaat eden bir ilaç denemesine katılan iki yabancının hikayesini anlatan bir bilim kurgu komedi mini dizisidir. Ancak işler planlandığı gibi gitmez ve sonunda kendi zihinlerinde vahşi ve gerçeküstü bir yolculuğa çıkarlar. Dizi, Emma Stone ve Jonah Hill'in harika performansları ve esprili, yaratıcı senaryosuyla görsel olarak çarpıcı. IMDb puanı 7.8 olan Maniac, akıl sağlığı ve kendini keşfetme üzerine benzersiz bir bakış açısı sunan eğlenceli ve ilgi çekici bir dizi. Son olarak 19. yüzyıl İngiltere'sinden modern futbolun kökenlerini araştıran bir dönem draması olan The English Game var. Dizi iki rakip futbol kulübünün hikayesini ve sporun daha popüler hale gelmesiyle ortaya çıkan sosyal ve ekonomik gerilimleri takip ediyor. Dizi oyuncuların harika performansları ve iyi araştırılmış, ilgi çekici bir senaryo ile yapılmış. IMDb puanı 7.5 olan The English Game, dönem dramalarını veya spor tarihini seven herkes için harika bir seçim. Netflix'teki en iyi tek sezonluk mini diziler listemiz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve izleyecek yeni diziler bulmuşsunuzdur. Hangilerini izlediğinizi ve hangilerine göz atmak için heyecanlandığınızı yorumlarda bize bildirin. Bunun gibi daha fazla içerik için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.